Ben de miyiz? O zaman lojistiğe gitmeyelim ya. Orada çok kalabalık olurlar. Şu tarafa gidelim. Furkan'ın mekanına gidelim. Liman. İyi bari adam gelmedi. Rahat bir loot yapacağız. SKS. 4x alırım ya. Geldim. Ah, pardon. Elim çarptı ya. Şimdi M16 var, MK var, SKS var. Hangisini oynasam acaba? SKS'yi saldım. Adam var aynen yanımda yürüyor. Burada bir tane daha var. Yani bottu galiba böyle bön bön bakıyordu.
DP güzel ya. Ben her türlü kullanırım DP'yi. <laughs> Yok ya, niye Selim çarpıyor? Markete bir gideyim ben. Şunu şuna tak. Şunu şuna tak. Şunu at. Şimdiki MK geliştirmesi al. Kullan. Otomatik modunu al. Bana bir tane bir para lazım susturucu için. Bir papel. Senin olduğun yere geldim. Yo, yeter bu ya. Yani şu oyundaki diğer tutamaçların faydası var mı bilmiyorum ya. Dikey dışındakilerin. Ana susturucu olmuş ya. Neyse. Olmuş da yapacak bir şey yok artık. Yok ya, gerek yok. Susturucu olmasa da olur. Yok ya, boş ver, susturucu olmasa da olur. Adam bulalım adam. Kan istiyorum. Dehşet istiyorum. Dikey. Ben görürsem alayım ya. Kar falan kullanmıyorsun değil mi sen? Ben hep böyle abidik gubidik silahları kullanıyorum. DP olur. Ya da giderim M16'ya aparat takarım, taramalıya çeviririm falan böyle. Pompalı. <laughs> Bu tarz şeyler kullanıyorum. Ha, Bir tane keriz düşürdüm burada. Arabayla geldi enayi. 3 buldum bu arada, verebilirim sana. Lan bu adamın ne işi var burada? İyiyim iyiyim, botmuş ya. Yok, duruyor. Burada birkaç kişi daha olacaktı ya. Sesler vardı. Ben aynı yerdeyim. Hareket etmiyorum ya. Seni bekliyorum. Ben mi sana geleyim ya da nasıl yapalım? Rafta sesler duyuyordum da kesildi. Drop attı ileriye. Drop'a gidebiliriz. Var var, her şeyim var. Bu kayanın önüne attı.
I got supplies.
He ya, niyeyse bugün elim terledi, kayıyor sürekli. Adam kalmamış ki zaten haritada. Ha, birini gördüm. Koşuyor.
Marked a location.
Lan kaç tane yedi ölmedi ya. Şimdi öldü. Ara. 10. Hmm. Drop tam nereye düştü ki acaba? Dumanı da gözükmüyor.
Marked a location.
Ha, şimdi gördüm dumanını.
O da tepeye düşmüş ya. Aynen. Bir sağdaki kulübeye doğru gidiyorum.
Marked a location.
Ah, sıkıyor birilerine. Arabaya bindi. Lan kaçtı herifler ya. Kaçtı ya arabayla. Araba yine bu tarafa mı geliyor? Yok, şurada araba.
Marked a location.
İndi arabadan.
Help!
Sana kim sıktı? Lan hile. Tek attı. Gördüm, tek attı bana bir de oradan.